Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere telefon tutucuyla nasıl vlog çekilir onu göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz kask telefon tutucu aparatı. Videolarımızı bununla çekiyoruz arkadaşlar. Mikrofon olarak da şöyle ben bir kablolu bir mikrofon aldım. Şöyle göstereyim. Şunu aldım. Seslerimi bunun sayesinde duyuyorsunuz. Onu da şu şekilde kask pedinin arka tarafına doğru koydum ki rüzgardan gelen sesi kesmesin, ses patlaması yapmasın diye. Şöyle benim aldığım mikrofon uzunluğu 1,5 metre, 2 metre o civarlarda bir şey olması lazım. Mikrofonu da göstereyim şu şekilde. Eğer bu şekilde 3 boğumlu alırsanız, yakınlaştırayım. Bunlar telefon için 3 boğumlu olanlar. Sesi daha kaliteli alabilirsiniz. Biz motovloglarımızı bu şekilde çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz telefon tutucuyla nasıl vlog, motovlog çekilir onu anlatacağım sizlere. Az önceki videoda telefon tutucu tanıttım sizlere. Şu anda telefonla vlog çekiyorum. <clears throat> Sesim umarım size iyi geliyordur. Mikrofonu ben internet üzerinden aldım denemek için. Böyle uygun bir mikrofon. Şu an size bu vlogu, videoyu telefon tutucu üzerinden çekiyorum. Umarım sesim size iyi geliyordur. Yani eğer vlog, motovlog çekmek isteyen arkadaşlar varsa en azından onlara bir nasıl söyleyeyim, bir tavsiye olur, bir ön ayak olur. Eğer böyle düşüncesi olan arkadaşlar varsa böyle uygun fiyatlı bir şeyler yapmaya çalışmak isterlerse eğer bu şekilde bir şey yapabilirler. Markalar, ondan sonra diğer kamera fiyatları, markaların fiyatları uçtu gitti. Yani almak istediğiniz zaman kamera öyle bitmiyor. Onun yanında bir sürü eklentisi var. Ne bileyim, mesela GoPro'dan bahsedelim. Media mod alman lazım ekstra olarak. Onun haricinde batarya alman lazım en az 2-3 tane. Onların bir de toplu şarj üniteleri var. Onlardan alman lazım. Ya bir kamera şu an GoPro 12 Hero mu? Öyle bir şey olması lazım galiba. Tam hatırlamıyorum. O 18.500 lira. Sadece kameranın fiyatı. Yani bunun yanında eklentiler de var. Onlar da kameradan, bazıları kameraya göre daha pahalıya geliyor. Yani topladığın zaman bayağı yüksek bir fiyat çıkıyor. Ne bileyim böyle işte eğlencesine veya ne bileyim kendi güvenliği için video çekmek isteyen arkadaşlar olursa eğer telefonla, bu video onlara bir ön ayak olmuş olur. En azından bilgi sahibi olurlar. Ben de onun için bu videoyu çekiyorum.
Dediğim gibi inşallah sesim size net geliyordur. Daha iyi anlaşırız. Ben videoları genelde dik açıyla çekmeyi seviyorum. Çünkü yan açıyla çektiğin zaman hem göremiyorsun ne çektiğini, nasıl çıktığını göremiyorsun, anlayamıyorsun. Benim öyle bir sürü videom heba oldu. O yüzden ben de genelde dik açıyla çekmeye çalışıyorum. Bir de biraz da telefonla alakalı tabii bu. Mesela Apple'ın düzgün bir telefon olmuş olsaydı eğer, onunla çektiğimiz videolar geniş açıda çok daha güzel çıkıyor. Dayı da meraklı galiba, bakıyor. <laughs> Merak ettim abi bizi. Yani videolar bu şekilde çekiliyor. Eğer yapmak isteyen arkadaşlar olursa bu video onlar için. Bugün de hava bayağı sıcak. Bakalım, kanal yeni kurduk. İnşallah güzel yerlere geliriz. Gelmeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız bunun için. Ya bu kanalı kurmamdaki temel amaç sesimizi duyurabilmek. Bir yerlere ulaşabilmek. Yani şu an kanal yeni olduğu için tabii bunu yapamayacağız. Ama eğer olur da büyürsek inşallah büyürüz. Tabii herkes için isterim bunu, yani bir yerlere gelmesini, bir şeyler yapmasını. O zaman güzel şeyler daha da güzel şeyler yapmaya çalışırız. Rüzgar açık olduğu için aşırı rüzgar sesi alıyor. Telefon birkaç olduğu için rüzgarı kapatamıyorum o nedenle. İşte bunu da programdan rüzgar sesini genelde kaldırmaya çalışıyorum. Bir tık da olsa gene faydalı oluyor. Diğer türlü aşırı rüzgar sesi oluyor. Direkt olduğu gibi atsan izleyemezsiniz yani rüzgar sesinden dolayı. Motor kullanmayı özlemişim ya. Bir 5 gündür falan çalışmıyorduk bu fiyatlardan dolayı. Gerçi bir güncelleme gelmedi ama ben de kısa süreli çalışacağım. Ayın sonuna kadar devam edeceğim. Ben de ondan sonra bırakacağım. Hakkımızda hayırlısı böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yaptık. Demek ki buraya kadarmış.
Ben de paketime gelmek üzereyim. Şu ilerisi. Dedim yol uzun, en azından size de bir video çıkartayım. En azından arkadaşlar da bilinçlenmiş olur. Bir şeyleri görmüş olurlar. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu bitirmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Benim pakette şu sağ taraf olması lazım. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.